Buradaki eşitsizliği şu şekilde de anlayabiliriz. A B'den, o da C'den, o da D'den farklı, tamamen birbirinden farklı olan, olan rakamlar. Şimdi farklı olan rakamlar, sayılar sadece bir şekilde sıralanabilirler. Büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe olmak üzere bir şekilde sıralanabilirler. Dolayısıyla bizim toplamda sıfırdan dokuza kadar on adet rakamımız var. Toplam on adet rakamdan hangi dört tanesini alırsak alalım sadece bir şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanabilirler. D büyük olacak. E burada binler basamağına dokuz da yazabiliriz. Herhangi bir sınırlamamız yok. Herhangi bir basamakta yazamayacağımız bir rakamımız yok. Dolayısıyla kombinasyon onun dörtlüsü diyebiliriz. on tane rakamdan herhangi dört tanesini alıp büyükten küçüğe yazdığımızda oluşacak sayılardır. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü dört faktöriyel. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. yirmi dört ile yetmiş iki sadeleştiğinde üç olur. üç kere yedi yirmi bir. on ile çarptığımızda iki yüz on adet sayı oluşmuş olabilir. Burada şuna dikkat edelim. Büyük olan sayı binler basamağında olduğu için on rakamın tamamını alıyoruz. Eğer bu şekilde değil de küçükten büyüğe doğru yazılmış olsaydı o zaman on rakam değil dokuz tanesini almamız gerekirdi.